Merhaba dostlar, sevgili izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut, bugün sizlerle birlikte ARK Survival Evolved'un Extinction Core modunun yeni bölümündeyiz. Bir ıslık sesi duyuyorum bir yerden, ıslık sesleri falan geliyor ama ee, nereden geliyor ve kim olduklarını bilmiyorum şu an. Hangi tür kabile falan. Onlara bakmak lazım. Aa, ne yapacaktım ben geçen bölüm? Cephane. Yani buradan biraz kömür alacağım. Buradan ne basıyorduk? Kıvılcım tozu. Gene tabii ben engramları açmayı unuttum. Tamam, şimdi bunu buna bastık. Ha, bu yedekti zaten galiba. Yanlış hatırlamıyor isem. Buradan da kıvılcım basalım. Buradan narko basıyor zaten, tamamdır. Ama birazcık arttırabiliriz rakamları. Aa, bak ıslık gene geldi. Büyük ihtimal duymuşsunuzdur onu. Bu ne, harç mı? Bas abi harcı. Şimdi dakika, paçıyı almam lazım oradan. Paçının envanterinde, daha doğrusu eğerinde şey var. Şöyle atlarsam ve tamam, paçı gel bakayım sen buraya bir. Şimdi bir yeri kapattım, bir yerden ıslık geliyor sürekli. Biraz kullanalım şunları. Paçi benim simitim zaten. Demircim. Burada bir yerde mi onlar acaba? Ya da yukarıda bir yerde mi? Bundan basit tüfek mermisi yapmam lazım. Valla bir yetmiş sekiz tane falan var da. Aa, bir dakika, buradan cephane yapamıyoruz. Mecbur demirci kuracağız. Hmm. Ne gerekiyor? Taş ve metal külçe. Şu metalleri şimdi şuraya atalım. O orada eriye dursun beş tane metal külçe bizim için. Ee, taş lazımdı. Barutumuz zaten var. Şey bitiyor buradan. Narkotiklerden biraz alacağım. Şuradaydı narkotik. Şu ıslık öttürenini vuracağım önce. Aa, metal külçe de lazım bize. Hmm. Peki. Abi bir saniye. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Benim üzerimde zırh falan yok mu hiç? Hepsi kırıldı mı yoksa? Neyse, şu an zırhlık bir durumumuz yok da ben şu ıslık götürenlere bakacağım. Bayağı rahatsız oldum onlardan çünkü.
Rollo mu? Ufaktan bir, e, şey görüyorum. Ne derler onun ismine? Viking spoiler'ı. Chieftain Rollo diye. Şöyle bir yakında değil onlar belli ki. Biraz gamayı da açayım. Hava çünkü kararacak birazdan. Biraz tek başına metal külçe arayışına çıkayım ben. Abi iskelet raptor falan var etrafta. Chieftain'i görüyoruz. Orada kunduzla falan kavga ediyor bu. Abi yüksek bir yerde şey bulabilirim. Metal külçe bulabilirim. Rex falan var. Çok güzel. Buradan biraz etobur tame edebiliriz ama önce şey bulmam lazım. Bir dakika, niye F P S düşüyor şu an? Level'ın kaçan kilocum? yirmi. Geç. Çok düşüksün. yetmiş. Geç. Abi çok anlamsız şu an ışıklar falan kararıyor durduk yere. Böyle safe safe gizli gizli gidelim biz. Herhangi bir şeye denk gelmeden. Aa, orada Manticore Warlord falan var. Bir şeyle savaşıyor. Gamayı dört mü yapsam? Bayağı karardı burası. Şu yukarıya çıkmam lazım. Metaller orada da. Orada yüz elli level Manticore Warlord diye bir zımbırtı var. Sen elle tame oluyor musun? Vallahi oluyorsun. Ama sana eğer falan lazım. Abi o bir şeyle savaşıyor orada. Bayağı tehlikeli bir durum. Vallahi buldum metalleri. Çekilin bakayım şöyle. Çok gittik galiba. It ıt ıt. Tamamdır. Toparladık. Vur abi. Kristal falan var mı? Daha Kibble Vending Machine falan kuracağım buralara.
Buradan aşağı iniş falan var da. O yukarıda ne oldu bir de bakmam lazım önce. Argentavisler falan var. Burası mağaraya benziyor. Haydi. Al buyur. Gençler gördünüz mü? Hadi bakalım. Arci beni bir sal. Beni bir sal. Ben düşman değilim. Oğlum ben düşman değilim. yirmi level Argentavis'sin. Belanı benden bulma. Ee, buranın niye kastığını çözdüm dostlarım. Alt tarafta inanılmaz bir haşere yoğunluğu var. Pite kaç level? Çekil pite. Aslında şu jaguarları tame edebilirim de. Dartım yok işte. Ana mesele dart zaten. Dartım olsa hiç sorun değil. Aman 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 aman. Beni, beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal. Oğlum. Ya abi örümcek örümcek ben böcek sevmiyorum. Zaten şu an yere yakın olduğum için epey böcek şeyi var. Yok yani. Böcek gelsin istemiyorum şu an. Onları epey bir temizlemek gerekecek çünkü map'ten. Oyun kasıyor. Aa, tribe'ları buldum aşağıda. Bu arada benim çar acıktı. Onun da hemen bir mamasını verelim. Bunun iniş var mı? Abi şöyle bir şey deneyeceğim. Paraşüt. Modern icat. Dur şöyle eve, eve yalnız hacı yanlış gidiyorsun sen. Tamamdır. Çok ops kolayı döküyordum az kaldı. Şimdi Dodo bir çekil. Daha sonra bunlara, yani burayı geliştireceğim dostlarımdan. Ben bu mekanı sevdim. İşte bunlar hazır çalışırken şöyle metalleri birazcık bölelim. At bunun içine çalışsın. At bunu da bunun içine.
Bunda zaten çalışıyor. Şöyle bakalım. At bunu da bunun içerisine. Odun sayımız çok fazla. O yüzden sıkıntımız olacağını zannetmiyorum da. Al bunu da buraya. Tamamdır. Şimdi metal külçe beklememiz lazım. Abi yirmi tane mi çıktı o kadar şeyden henüz? Abi süper trunk için bir tane mi dart kullanabiliyorum şu an? Üzdü valla. Şimdi şuradan zırh falan filan bir şey var mı? Bakayım bir. Aa, burada külçe varmış. Çok güzel abi. Hemen dartlarımızı üretmeye başlayalım. altı tanecik mi? Tamam, yeterli. Patlak zırhlarımın çoğu. Onları tamir etmek falan da lazım. Tamam, şu an yedi tane şeyim var en azından. Dartım. Kaç level pite? kırk. Çekil git. Dodo çekil. Paçinin yeri lazım. Daha paçi eğer yok henüz elimde. Üzerinde çiğ lezzeti falan var mı? Yok. Peki. Ondan önce şunları da yapayım bir. Hemen aklıma gelmişken. Siz bir gidin abi. Şu an bunlar işim yok. O yüzden bunları iteleyeceğim bu tarafa. Bunlar kalsın. Bunlar lazım olur. Bakalım Spino falan tame'leyeceğim bu bölüm. Ya mutlak evin çevresinde Spino mevcut zaten. Ah, boynum ağrıdı valla. Kolay değil gençler. Yaşlanıyorum artık. Kemikler taşımıyor. Raptor'un level'ı kaç? Bir tane Raptor'um olsun istiyorum şöyle yüksek level'lardan. Ya doksan beş geç oğlum. Yüksek level istiyorum. Şu gamayı birazcık düşürebilirim. Çok pörtlemiş ekran çünkü. Bir tane Spino'ya ihtiyacım var. Geçelim karşıya da. Bir dakika, petrol şeyi seziyorum buradan. Aa, işe gel, petrol buldum. Piranamo. Gel V S gel. Oha, bayağı kalabalıklarmış. Oğlum aşiret misiniz lan? Çekil, çekil. Haydi. Bu alfa galiba bu arkadaş. Bende mama var mı? Vallahi yok.
Bir şeyin alfası ama neyin alfası o? Ulan kör oldum. Lan dur, bir şey göremiyorum, vurayım. Bırak lan beni. Şu şeyden bir vazgeçse artık. Ha, sersemletiyor. Abi bunu bayıltırım ama tame'leyemem yani. En azından of. Çıkamıyorum ki stun'ından. Hadi. O da sudan çıkamıyor anlaşılan. Abi son kalan iki parça armorumu da kırdı. Birazcık şey yapmam lazım. Bir dakika. Armor üretmekten çok, e, hazır armorları falan almam lazım. Önce birkaç tane kabile member lazım bana. Bir tane de spine fena olmaz. Şunu çekeyim de ben şimdi ne olur ne olmaz herhangi bir şey saldırabilir bana burada. Çevre tehlikeli. Şu Stego'yu bir indireyim. Et falan alayım içine, lezzetli et. Lazım olacak çünkü bana. yirmi level geç. Böcekler. Klasik. O bana geliyor galiba. Ay, kaç. Kardeş benle zorun ne? Ben sana ne yaptım? Manyadı galiba. Ya git. Ölmez de bu şimdi. Heh, o da git. Son, son parçam da gitti yani. Ya yirmi level alfasın, benimle savaşıyorsun. Ayıptır yani. En azından bari prime çitinlerini alayım. Envanterinde abi çok güzel olmadı mı ya? Legendary Trunk Spear da ben vurdum kesin herif birisi ölür yani. Siyah inci. Stego eğer planı falan. Abi çok iyi. Armor bulamasak da en azından bir tane bayıltabilmek için Trunk mızrak bulduk. İyidir. Ama ben yediyi kullanacağım şimdilik.
Şu kıyıda herhangi bir şey vardı sanki ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Buralarda bir şey vardı. Hatta geçen bölümlerde falan teyimleyeceğim falan demiş olabilirim. <laughs> Trike'lar versus Dilo'lar. Şöyle güzel bir şey bulursam var ya, on numara olur. Eyvah, gene o şeyler, gerizekalılar geliyor. Pembe stego. Ya ne ne. Git. Alfa değil mi o da? Aynen, turuncu muruncu. Ha, geliyor. Level'ın yüksek umarım. Değilmiş. Oğlum ne oluyor? Herkes bana vuruyor lan. Düşeceksin. Herhangi bir şey etrafta yok. Tamam. Abi göğüslük, safir, deri don falan filan al bunları. Bunlar lazım olacak. Bunları şimdilik giyelim üzerimize. Şu anlık ne yapalım ne yapalım. Abi Dodo farmına falan gireceğim de. Şu an daha erken gibi sanki onlar için. En azından böyle birkaç tane tobur falan temleyeyim diye uğraşıyorum. Hasarım çok da fazla yani. Herhangi bir dinoyu vurdum mu öldürebilirim. Lan tribe elemanları da yok etrafta. Sadece oradaki çiftein var. Onu tame'leyebilir miyim bilmiyorum. Siz tame'leniyor demiştiniz bana. Da ben tame'lenmiyor diye şey yaptım ama. Bakalım. Abi adam da ne doymazmış harbiden yani. Oğlum git böcek. Oğlum git. Amma çok böcek varmış adada be. Lan kompi git. Oğlum şöyle besle karakteri. Besle besle besle. Şu Alfa Zamazingo da buralarda geziniyor hala.
Amma uçtu be. Şimdi o alfa zımbırtı bana gelmezse iyi. Şu drop almak istiyorum çünkü. Bu drop'tan iyi bir şeyler çıkabilir. Allah şunu alırım, bunu alırım. Bunları alırım. Bunları salla gitsin. İhtiyaç anında üretebilirim zaten. Petrol zımbırtısı şuralarda bir yerdeydi galiba. Yani şurada bir yerde olmaz ama petrol zımbırtısının ya. Benim base'in çıkışı orası çünkü. Birazcık petrol kasacağım çünkü. Hoyt. Lan oğlum. Hepinizi farmlarım oğlum, beni kızdırmayın. Etlerini alalım, çürümüş et diye kullanırız valla. Ya o mekana gitmek istemiyorum dostlarım aslında, biliyor musunuz? Orası çünkü baya baya bir fıtık mekan yani. Çok aşırı gereksiz böcek var orada cidden yani. Çekil lan. O mağaraya gitmeden önce dostlarım şöyle bir en azından bir tane sağlam et oburum olsun istiyorum derken gördüm. Baba Spino kaç level'sın? elli level abi, devireceğim elli elli indir. Abi hemen buna itele çiğ lezzetli etini. Hayır, nereye gideceğini zannediyorsun ki yani? Etimi çağırdı, çaldı gidiyor hayvan yani, tuhaf. Komple oğlum gidin lan. Kafayı falan yemişsiniz galiba siz lan, git. Kompiler beni bayağı seviyor anlaşılan bu oyunda. Kaç level'sın Sarko? Ya abi çok düşük level'sınız ya.
Ya adamı böyle. Lan oğlum. Ne, ne araklayan hayvanlarsınız ya. İki sal. Ya onların hiçbirini almaya gerek yok şu an. Bu ne aldı? Gene etimi çaldı değil mi benim? Şunların derilerini alayım bari de. En azından petrol falan üretmekte kullanabilirim. Abi o Spino kaç level ya? Ulan beş level Spino mu olur? O da sarkolarla falan savaşıyor orada. on level pite. Tek seferde kalkar bu. Ona ben hızlı bir şekilde e, eğer yapayım hemen hızlıca. Çekil para zor. Sen de çekil. Abi kapıyı açın. Kapıyı açın. Evin sahibi dışarıda kaldı. Hemen şöyle yukarı bir çıkalım bakalım. Spino, Spino eğeri için lif ve çimento lazımmış. İyi ki çimentom var. Lif de bir miktar vardır herhalde. Lif hiç yokmuş. İşin komik tarafı. Abi şöyle şunu bir indirirsem eğer. Bu lif topluyor muydu ya? Yok, bu sadece meyve topluyor. Anladım. Topla abi lifleri topla. dört yüz beş yüz artık. Bir tane maymun lazım lif için yalnız. Açacağım burada maymunu gezinsin. Şimdi. Lif lif lif. At bakalım lifi buraya. Bayağı da sürüyormuş üretmesi yalnız. O Spino'yu biraz tur atarız. Temiz iş. Hadi sen kal burada. Ama bir dakika. E, Spino'yu bir alayım. Videonun süresine bakmam lazım. Çok uzuyor olabilir. Ya oğlum kapı. Zaten kapandı. Bir de kapıyla uğraşıyoruz ya. Hello Spino. Geliyorum. Geldim. Kaç level? yetmiş üç mü? Abi şunu eğri giydirelim. Tabii hayvanın e, yürümesi mucize olur benim de şu an.
Abi şöyle biraz. Kaç yüz yüz falan vuruyor gariban Spino. Parazoru kesemiyor daha. Hasar, hasar önemlidir. on K hasar yeter. Bir daha bir videonun süresine bakayım. yirmi beş dakika. Tamamdır abi. Diğer bölümde Spino ile falan gezeriz. Ops. Bu kola gidecek anlayışlan elimin altında içemedim de. Ee, dostlarım bu videomdan bu kadar. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.